Kahramanmaraş'ta gıda tarımı noktasında öncü bir kuruluş olan MÜSAN'dayız. MÜSAN'ın değerli yönetim kurulu başkanı Sayın Azmi Biçkes Bey'le Müsan ve kuruluş hikayesini, öyküsünü dinlemek istiyoruz. Sayın Biçkes, neden kurma ihtiyacı hissettiniz? Ne gibi yatırımlarınız oldu?
Valla <laughs> teşekkür ederim öncelikle böyle bir fırsatı yıllardır elde edemiyorduk. 20 sene evvel ettik ama buranın kuruluşunun bizden çıkmadı şeyi. Fikir olarak bizden çıkmadı. Buranın fikir babası Kahramanmaraş Üniversitesi'nin Osman Tekiner rahmetli rektörü, rektör yardımcısı Nafi Baytor'un ve Kurtuluş Tuncer rektör yardımcısı. Bunların öncülüğünde Maraş Dernek Başkanı vardı Erkan Şerbetçi, Biber Derneği ve bir de Ankara'daki Mado diyorum pardon yanlış söyledim, Bağdat'ın sahibi bu işe öncülük ettiler ve bizi de Ar-Ge'ci olan bir makine imalatçısı, bir sektörcü olarak devreye sokmak istediler. Uzun bir uğraştan sonra da biz bu görevi üstlendik. Yapabiliriz dedik. Yani aflatoksiz biber üretimini sağlayabileceğimize inandık. Ciddi bir çalışmadan sonra ve bu fikir üzerine Maraş'a kuracağımız bu tesisi Maraşlar sahip çıkmayınca açıkçası biz kendimiz kurmak zorunda kaldık. Yani elimiz mahkum oldu. El topun taşın altında kaldı elimiz. Çekemedik. Ve dolayısıyla makine mühendisi olan Azmi Biçkes oldu gıdacı şimdi. İşte 20 yıldan beri de bu 95'ten beri bu konuya bayağı ciddi bir emek verdik. Biber konusunu çözdük ama sağ olsun Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz sahip çıkmadılar. Biz onu gene yapıyoruz ama sağlıklı yapıyoruz, iyisini yapıyoruz. Bunun yanında da Kahramanmaraş'ımızın diğer ürünlerini dünyaya tanıtmak üzere mesela tarhanasını aldık. Bunu cips haline getirdik ve bunun adına da cips kelimesini Maraşlar koydular. Onu tescil ettirdik. Onun değişik tiplerini yapıyoruz. Meyve cipsleri yapıyoruz. Gene Maraş'ın meyvelerinden ama düşüncemiz hep Maraş'ta üretilen ürünlerin daha katma değeri yüksek hale getirilmesi ve biraz Maraş'a imkan sağlaması için. Bu fabrika sürekli gelişim içinde. İlk kurulduğu günden bu yana belki ilk günkü resimleri ortaya koysak hiç benzetemezsiniz yani. Bir tane mikrodalga küçük fırınımız kaldı. Onun dışındaki her şey yenileniyor. Hurdaya gidiyor. Yeni makineler yapıyoruz. Yeni geliştirmeler yapıyoruz. Şu anda da Ağırlık biberi yapıyoruz ama dediğim gibi sadece o biberi, o kalitede biberi isteyenlere yapıyoruz. Ama şeye gelince diğer ürünleri de artık yavaş yavaş işte Migros'ta satılmaya başlandı. Onun dışında diğerlere BİM'e falan girmeye başlıyor, çalışıyoruz. Tabii çok kaliteli bir ürün olunca bunun da bir bedeli oluyor. Birinde işte bir kaşık biber koyarsanız bizimkinden onda 5'te bir kaşık biber koymak durumundasınız. Yani daha ucuza geliyor aslında. Ama o ucuza geldiğini anlatabilmemiz gerekiyor. Bu bir reklam meselesi. Eğer hakikaten 15-20 milyon lira harcasanız da reklam yapsanız hemen tepeye çıkarsınız. Biz hobiyiz. Emek yoğun çalışıyoruz. Araştırmacı bir kuruluşuz. Sadece yapabildiğimizi ispatlamaya çalışıyoruz. Bunlar Türkiye'de oluyor. Sağlıklı bir ürün yapılabiliyor dedirtmeye çalışıyoruz. Bugün bizim yaptığımız ürünlerin zannediyorum dünyada benzeri yok. Yani mesela meyve cipslerinin Sayın Müdürüm yok dünyada yapanı. Onları yapan yok. Biz makinacı olarak da Ankara'da yaptığımız şeylerde şimdiye kadar ben binlerce makine yapmışım. Hiç yapılmayanları yapmışım. Yapılanları hiç yapmıyorum. Biri alıyor, kopya ediyor, sen devam et diyorum, ben başka şey yapıyorum. Şu anda yaptığım makineler bile benzeri yok. Olmayanını yapıyoruz. Burada da benzeri olmayan şeyleri yapmaya çalıştık. Bakın tarhananın cipsini kimin aklına gelirdi?
Yani
Cips haline getirdik. Bir patates cipsini kimin aklına gelir? Patatesi kızartmadan cips yapmaya kimin yaptık? Onu da yapıyoruz şu anda.
organik, doğal ürünler.
Organik, aynı zamanda organik belgemiz de var. Organik de yapıyoruz tabii. Yani incir cipsi kim yapmış ki? Yok dünyada. Cips olarak yani biz özünden yapıyoruz çünkü. Bir patatesi doğrayıp da yağda kızartmıyoruz. Patatesi özünü alıyoruz, püresini püre haline getirip onu cips haline getiriyoruz. Yani bunlar kimsenin aklına gelen şeyler değil. Ama hakikaten bir de bakıyorsunuz dünyada yapan yok. Hadi tamam biz yapalım, bunu tanıtalım. Maraş'ın ürünüdür diye. Ama ürün de Maraş olsun. Şeyimiz o. Elma mı? Göksu'nun elması olsun. Başka elmayı kullanmayalım. Yani buranın yöresel ürününü alalım.
Yani şehirdeki çiftçilerimizin toplumsal refahını artıracak yatırımlara öncelik veriyorsunuz.
Evet, evet, evet. Yüksek katma değer içerme.
Anladığım kadarıyla bu.
Yani bakın şimdi buradan biber satıyorsunuz 1 liraya kilosu, tamam. Şimdi demin size söylediniz. Bugün şu anda 50 liraya biber satılıyor. 50 lira. Şimdi bu şey gibi. Hani biz buradan bir kamyon domates gönderiyoruz. Oradan bir tane saat alıyoruz 50 gram. Bu onun gibi. Bir kamyon biber gönderirsiniz. Yaş biber gönderirsiniz. Alacağınız para belli. İşte 10 bin lira alırsınız. Ama o bir kamyon nihai ürün gönderirsiniz. 500 bin lira alırsınız.
Evet.
Bu böyle. O da kime? Buraya Maraşlıların, bibercilerin cebine girer yani.
Maraş ekonomisine bir katkısı var.
Çok çok yüksek katma değer içeren ürün yapmadan bizim Maraş'ın kalkınması mümkün değil.
Türkiye'nin de kalkınması mümkün değil.
Evet. Bununla ilgili biz burada konferansta da verdik. Konferansta yönettim ben burada zamanında. Hep istediğimiz şey Maraş'ın ürünlerini buradan yaş olarak bir yere göndermek değil, işlenmiş olarak göndermektir.
Bunun için de odaların, borsanın bu işe destek vermesi lazım. Bunlar için ben gene konferanslar verdim, burada briefingler yaptık, sunumlar yaptık. Fakat çok fazla hareket görmedim Maraş'ta. Keşke 20 sene evvel bir destek verselerdi, biz bunu geliştirseydik.
Azmi Bey'e teşekkür ediyoruz.
Tamam.